Edelim sıradaki haberimizde. İzmir'in Karşıyaka Belediyesi yeni yıl öncesi alkollü içecek satan mekanlara yönelik denetimlerine start verdi. Emniyet birimleriyle ortak yapılan operasyonda yaklaşık yirmi beş litre sahte içki ele geçirildi. Ürünlere el konularak işletme sahipleri hakkında da yasal işlem başlatıldı.
Karşıyaka Belediyesi ve emniyet ekipleri zehir tacirlerine göz açtırmadı. Halk sağlığını tehlikeye atacak olan ürünlere el konulurken işletme sahipleri hakkında yasal işlem başlatıldı. Onlarca dükkana yönelik gerçekleştirilen çalışmada yirmi beş litre sahte içki ele geçirildi. Karşıyaka Belediye Başkanı HüseyinMutluAkpınar, insan sağlığını tehlikeye atacak her türlü girişimin karşısındayız. Halkın sağlığını korumak için titizlikle çalışıyoruz. Her ihbarı uzman ekiplerimizce değerlendirip yasal olarak yapılması gerekenleri yapmaya devam edeceğiz. Emniyetle işbirliği halinde sahte içki satarak vatandaşlarımızın canına kasteden zehir tacirlerine yönelik denetimlerimiz sürecek dedi.